Fırsatlar sunuyor ama o fırsatları gerçeğe dönüştürmek için çaba gerekiyor. Çevrendeki her başarılı insan bir zamanlar senin gibiydi, hayal kuran ama harekete geçen biriydi. Para senin hedefin mi? Harika. Ama unutma, para bir amaç değil, bir araçtır. Hayatında değer yaratmak için bir motivasyondur. Emeklerinle yarattığın her şeyin arkasında seni bekleyen bir ödül var. Para asla rahatlıktan gelmez. O, uzun gecelerden, yorulmayan emeklerden, hatalardan ve alınan derslerden gelir. En büyük yatırımın zamanın ve emeğindir. Bunları akıllıca kullan, hayallerin mi var? Onları bir kağıda yaz. Küçük adımlarla başla, büyük düşün. Her gün bir adım at, bu seni başarıya bir adım daha yaklaştırır. Para seni bulacak eğer doğru yolda olursan. Unutma, para asla peşinden koşanlara gelmez. O, hareket eden, hedefe kilitlenen ve asla vazgeçmeyen insanları seçer. Şimdi o kişi sen olabilirsin. Harekete geç, inşa et, üret ve kendi başarını elde et. Hayallerini gerçeğe dönüştürmek senin ellerinde. Şimdi kalk, hedeflerine doğru ilk adımı at, para seni bekliyor.